Merhabalar sevgili dostlar. Ben bugün size kendi yaşandıklarımla ilgili bir e, anımı diyeyim, yaşadıklarımla ilgili biraz şeyler söylemek istiyorum. Yaşım altmış dokuz, hatta bir ay sonra yetmişe gireceğim. E, iki ay önce e, çok yüksek tansiyonla on beş gün süreyle inmeyen tansiyonlarım oldu. Ondan sonra romatizma ağrılarım oldu. Bütün vücudum dışarı verdi. Midemdeki reflülerim vardı. Ee, inanır mısınız? Gitmediğim doktor kalmadı. Hepsi de bana normal şekilde medikal ilaçlar verdiler. Ama onların yan tesiriyle ben bin beter oldum. Zaten Ezgi Hanım'la biz yakın dostluğun ötesinde çok sevdiğimiz bir homeopat, beş senedir tanışıyoruz. Yürekten inanıyorum ki herkesin homeopatinin yapacağı mucizelere inanması lazım. Bunu ben sadece severin, sevildiğimi, sevdiğimi bildiğim Ezgi Hanım'dan aldığım bu enerjiyle kendimde onu şey yaptım. Ne diyeyim yani, yaşadığım şeyleri herkesle paylaşmak istiyorum. Bir şey daha eklemek istiyorum size. Tabii bu dönemlerde bir de hayatın getirdiği şartlar, farkındalıklar, işte şeyler, ekonomik kriz, çocukların dertleri, problemleri, her şeye yüklenmiş bir anne olarak kendimi her zaman her şeye koşan, koşmak isteyen, yetişmek için uğraşan, biraz kendinden veren bir anneydim. Bu beni demek ki zaman içinde yıprattı ve belki de bunlardan dolayı bu e, bedeni hastalıklara ulaştım. Sonra çarpıntılarım oldu, dengesizliklerim oldu. Alzheimer başlangıcı diye mi de korktum aslında kendimde. Ee, İletişimde zorlanmak zorlandım. Bir müddet kendimi eve kapattım. Ne oluyorum ben, nem var diye. Yemin ediyorum bunu da e, gerçek samimiyetimle söylüyorum. Homeopatla ben şu anda arkadaşlarımla rahat rahat buluşuyorum. Daha sosyalim, daha dışa dönüyüm, daha paylaşımcıyım. Sevdiklerime daha yakından bakıyorum. Hayata gülerek bakıyorum ben. Yani yeniden doğmuş gibi hissetmemin sebebi bence şu anda homeopat. Başka ben çare bulamadım tıbbi medikal ilaçlardan.